Güneşli bir kış gününden ben Efe ve evladım Gold'la beraber. Değil mi Gold? Değil mi babacım? Değil mi babacım? <laughs> Gold'la beraber hepinize selam. Ben gidiyorum Polonya'ya. İyi kötü kurtuldum. Peki benim köpeğim ne olacak? O nasıl gelecek? Onları sizle paylaşmak istiyorum. Yaptığım işlemleri. 4 aylık bir süreç lazım maalesef. Yani eğer ani bir işiniz varsa evladınız birazcık yalnız kalacak ya da burada bırakabileceğiniz birisi varsa benim gibi bir 3 aylık bir süreç beklemesi gerekiyor. En baştan anlatalım. Ana aşılarını yaptırdığımızı varsayalım. Ana aşılardan sonra mikroçip işlemini %100 yaptırmanız lazım. Bu mikroçip pasaportuna işlenecek ve sizin üzerinize kayıtlı olacak. Sonrasında yani ruhsat gibi düşünebilirsiniz aslında, biraz kötü bir benzetme ama bunu yaptırdıktan sonra kuduz aşısını yaptırıyoruz. Kuduz aşısından sonra bir ay beklememiz lazım. Antikorlar oluşsun. Titrasyon testinde bu Avrupa Birliği'nin istediği standart bir testtir. Bize doğru sonuçları verebilsin. İşin komik tarafı şimdi geliyor. Titrasyon testini yaptırıyoruz. 15 günlük, 20 günlük bir sürecin, daha sonucun gelme aşaması var, süreci var. Bundan sonra 3 ay bekliyoruz. Yani ben bunun sebebini araştırdığımda yeterli böyle tatmin edici bir şey, bir bilgi bulamadım. 3 ay bekledikten sonra test geçerli oluyor ve sizle beraber gelebiliyor. Bakalım yani bu 3 ay bekleyeceğiz. Testi bekliyoruz, daha sonucu bekliyoruz şu anda. 3 ay bekleyeceğiz. Testleri de Kozyatağı'ndaki veteriner kliniğinde yaptırdım. Hazal Hanım çok yardımcı oldu. Onu da iletişim bilgilerini aşağı şuraya bir yere bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu Polonya'ya taşınma aşaması ile ilgili videoları da şu köşeye bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yani yurt dışına taşınmak kolay ama çok fazla prosedürler var. Çünkü Avrupa Birliği standartlarında bir ülke olmadığımız için Avrupa Birliği standartlarında bir yere giderken oraya da uyum sağlamamız gerekiyor. Yine bir şey sormak isterseniz yorumlara bırakırsanız cevaplarım hemen.